Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra varsa sorularınızı alırız. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Son 10 haftadır bu göreve başladıktan sonra hemen hemen her maçımızı, aslında her maçı hedefi olan takımlara karşı oynadık. Bugün de düşme hattında olan, bize kaybederse rakibinin kazanması durumunda küme düşecek bir takıma karşı oynadık. Son dakikada da olsa kazanmak tabii ki önemli ama Fenerbahçe'de başarının kriteri şampiyonluktur. Bugün oyun üzerinden çok değerlendirme yapmayacağım. Sadece geçen haftaki yapmış olduğumuz hata aslında bize çok büyük bir bedel ödetti bugün itibariyle. Bundan dolayı üzgünüm. O 10 maçlık periyot içinde de elimizden geleni ekibimle yapmaya çalıştık. 7 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Ne yazık ki o mağlubiyet de şampiyonluğa mal oldu. Aslında kredimizin ve hata yapma şansımızın hiç olmadığı bir ortamda göreve soyunduk. Bu anlamda samimice söyleyebileceklerim, elimizden geleni yaptık. Fenerbahçe için hayat devam edecek. Fenerbahçe'de hedefler bitmeyecek her türlü. Bunu da söylemek durumundayız. Tabii şampiyon olsaydık çok daha başka bir sabaha uyanacaktı Fenerbahçe camiası. Üzgünüz.
Sorularımız var mı?
Teşekkürler.
Teşekkürler. Hocam oradan çıkabiliriz.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Kolay gelsin. Yalçın hocamızın maçla ilgili görüşleriyle başlıyoruz. Buyurun.
Öncelikle ligde kaldığımız için çok mutluyum. Tabii buruk mutluyum. Burası altı çizilecek bir şey. Tüm Kayseri şehrine hayırlı olsun. Ben 20 gündür buradayım ve bana inanan, benim buraya gelmemi sağlayan Sayın Başkan Berna Gözbaşı'na ve Yönetim Kurulu'na öncelikle çok teşekkür ediyorum. 20 günde sürekli konuşan bir adamı, sürekli tesisin her tarafında dolaşan bir adamı dinleyen ve 20 günde 5 maç, 2 günde 3 günde bir maç oynayan takımın oyuncuları bana gösterdikleri sabır ve benim teorilerimi hayata geçirdikleri için, ruh kattıkları için ve sonuç itibariyle de ligde kaldığımız için onlara da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii bir antrenör için zordu 20 günde böyle bir görev. Bunu bana mal etmek çok doğru değil. Hep beraber başardık ama benden önceki antrenör arkadaşlarımın da burada emeği var. Onları da yadsıyamayız. Onlar da birçok puan aldılar. Onlar da ellerinden geldiğince gayret gösterdiler. Ve sonra da 20 gün kala biz geldik. Allah bize nasip etti. Çok şükür Allah bizi utandırmadı. Maça gelince de bugün Kayserispor maçı kazanabilirdi çok net. İlk yarısı 1-0 bitmiş bir oyun. 46 ile 56 arası çok net pozisyonlar. İlk yarıda da vardı hızlı hücum. Belki ilk yarıda 2-0 soyunma odasına girip ikinci yarının başında da İlhan'la ve birkaç tane çıktığımız hızlı hücumlarda 2-0 3-0'da bitebilirdi maç.
Bitiremedik. Çok isterdim oyuncularımın emekleri açısından Fenerbahçe maçında bir galibiyet veya bir puan. Biz şu anda baktığımız zaman Trabzonspor'un galibiyetiyle ligde kalmış gibi gözüksek de sahadaki oyun o değildi. O anlamda buruk olduğumu söyleyebilirim. Ama amacımız ligde kalmaktı. Ona ulaştığımız için de ve Kayserispor gibi bir kulübün büyük başarılara imza atmış ve tesis anlamında çok üst düzey seviyede olan bir kulübü de ligde bırakmak bize nasip olduğu için ayrıca mutlu olduğumu ifade etmek isterim. İnşallah Kayserispor 2 sezondur bu Mayıs ayına kadar yaşadığı stresi önümüzdeki sezon yaşamaz. Çünkü Kayserispor Kulübü Türkiye Süper Ligi'nde kemik bir takımdır. Bu yıllardır böyle olmuş. İnşallah önümüzdeki yıllar daha ciddi bir Kayserispor, bunları yaşamayan bir Kayserispor yaratabiliriz diye umut ediyorum. Tüm Kayseri halkına da hayırlı olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Soru var mı?
Hocam, taraftara bir mesajınız olacak mı?
Tabii ben pandemi sürecinden dolayı taraftarla hiç karşılaşamadım. Bu benim için tabii ki kötü. Onlara ama sosyal medyadan çok destek verdiklerini, çok kendi şehirlerinin takımlarına sahip çıktıklarını uzun yıllardır ben futbolun içinde olduğum için biliyorum ve takip ediyorum. Herhalde onlar da bu kadar stresli bir süreçten sonra mutlu etmişizdir umarım. İnşallah taraftarlı maçlarda görüşmek dileğiyle.
Tebrik ederiz hocam. Teşekkür ederim.
Var mı?
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.